Arkadaşlar hepinize merhaba. Böyle hemen şunun sesini kısalım. Bir saniye. Şunun sesini kıstık. Ve direkt başladık. Arkadaşlar 3 gün sonra Brawl Pass Plus aldım videosu gelecek. Haberiniz olsun. Hazırlanın o videoya yani. Şimdi gel buraya Colt. Sesini kısıyorum, benim sesimi daha iyi çıksın diye arkadaşlar. Hayır hayır hayır. Ya bilerek kendimi ele verdim. Hayır. Ya bakar mısın? Vurdum birazcık. Evet. Abi Colt'un mutasyonu ne kadar etkiliyor. Düşünebiliyor musun? Bir saniye, ben şurada bekleyeceğim. Ulti katacağım. Bir dakika. Bir dakika. Hadi gel artık ama ya. Bu kadar da uyuşukluk olmaz. Tamam. Gel buraya. Bu sefer de benden kaçsaydın kötü olurdu. Direkt yine şuraya gideceğim. Ulti katacağım çünkü Piper var. Piper'ı olursa bak mutasyonu da var. Ay hayır. Şu an olmaz bak. Şu an olmaz. Ama ne zaman istersen olur bak. Şu an olmaz ama. Gel buraya. Benim taktiğimi yaptı. Arkadaşlar benim taktiğimi yaptı. Hayır. Hayır. Tamam. Güzel, bayağı yedi. Bayağı. Hayır. Hayır hayır hayır. Abi havada kazandı adam ya. Görürsünüz ama. Bekleyin. Arkadaşlar. Yani onda da intikamı alacağım. Var sokak pastasımızın şey geldi. Dükkana geldi ama ben onu aldım. Şöyle hemen şimdi göstereyim. Sokak pastası şöyle. Bakın. Neyse bir iki maç atacağız arkadaşlar. Ardından da kapatacağız. Şöyle hemen. Koşu elmas geldi ya. Piper vs atıyorsun. Hadi. Hayır git artık buradan git. Ama bak ne olursun git. Bak şu an olmaz. Gel buraya. Ben Piper'ı niye oynayamıyorum? Delireceğim ya. Piper'ı oynayamıyorum şu an vallahi.
Tam boşa yani. Senin bu amacın boşa. Hoppa, ben buradayım. Kaçıyorum. Hayır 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 hayır. Abi bas kalkana. Bas kalkana. Geliyorum. Hayır ya. Aga video birazcık etkili oldu. Ama toparlayacağım. Hayır hayır hayır. Kaç defa vurdum ama bakar mısın?
Ama çok bağırma.
Uf. Abi imkanı yok ya. Bir dakika, kupamın durumu şu an bu durumda bu arada. Şöyle bir dakika. Ben bu arada suyu seçmeyeceğim tabii ki. Ne seçsem ki? Acaba kiti mi seçsem? Bence kit olur. Ama şu kostümüyle girelim. Bir dakika arkadaşlar. Oy. Bir şey baktım da arkadaşlar, neyse. Tamam, biz başlayalım. Şöyle başlıyorum. Hayır hayır hayır. Tamam hayır. Eğer ki bu maçta yenilirsem video kaydını kapatıyorum. Hayır hayır hayır. Yapmayacağım. Tabii ki de şaka, kapatmayacağım. Hayır, bekle bekle. Hop. Yedi bayağı, tamam. Yani kendini öldürdü. Affedersin, salak gibi kendini öldürdü. Crow'u da aldım arkadaşlar. O kadar odaklı oynuyorum ki. Şu an yani gorilla basım var diye kendi adam mı zannediyor? Ha. Abi attım rastgele ve tuttu. İnanabilir. Arkadan film sesi gelebilir arkadaşlar çünkü film açık.
Biraz kısalım
Geçmiş olsun.
Annem diyor ki gitsin.
Bu duruma nasıl düştü?
Böyle 19 yaptım. Kulübüm bu yana burada.
Motor sana aitmiş. Evet.
Bu kantarayı paket servisinde kullanıyoruz.
Yani hesaba bakalım biraz. Yan hesapta oynayalım biraz arkadaşlar.
Orada başka paketler başka arabalar için de kullanmış.
Hadi gelin oynayalım biraz hesabımızda.
Gördüğüm kadarıyla baba.
Lilimiz olsun.
Sayın savcım, ne taşınan paketlerle ne onları taşıyanlarla hiçbir ilgim yok.
Bu arada buraya gorilla bat çıkarmıştım ya. Buna helal çok biliyorum.
Yine öyle diyorsun da
Bekleyin bir dakika. Ve kol bir dakika.
burada motorun birkaç yerden teslimat yaparken görüntüleri var.
Koldu şöyle aldık.
Öyle değil yani.
Tamam.
Üstelik arkadaşlar motoru durdurduğunda üstünde sen varsın.
Başlayalım arkadaşlar.
Öyle değil mi? Ve sen Çanakkale içindeki bölmede de hesaplı oradalar.
Kolay gidiyor. Ağlama oyna. En azından burada şey bunu çözüyor.
Nasıl olabilir?
Buradayız. O yüzden yani.
Ben bazen motoru kendi işlerim için de kullanıyorum. Ama genelde eleman kuryemiz Necati kullanıyor.
Dedim ki bu benim yan hesabım.
Necati Çiçek.
Hop sıkıştı. Gel buraya. Abi direkt mermiyi şuraya salladım ve öldü.
Yani bu arada biz senin günahını almak zorunda kalmayalım da. Değil mi? Çünkü şu ana kadarki bütün deliller hakkında seni şüpheli gösteriyor.
Bu arada vuruyorum. Arkadaşlar aldım.
Peki.
Şimdi sıra bende de ama.
Bu Necati Çiçek ne zamandan beri sizin dükkanda çalışıyor?
Çok olmadı. Yeni girdi.
Tamam.
Daha önce tanışıyor muydunuz?
Güzel aldık. Tekrar ne yapalım?
Tanışmıyoruz.
Nasıl aldın peki işi? Yani bir referans falan vermedi.
Sadesiyle şey aynı anda gelsin. Arkadaşlar. Of, mutasyonlu blok var. Arkadaşlar o birazcık sıkıntı oldu.
Yalnız bana bakarsan.
Şöyle bir dakika. Of arkadaşlar of.
Evet.
Ne vuruyorsun?
Yok savcım. Yani kimsenin referansı yok. Yani kendisi başvurdu.
O zaman Necati Çiçek daha yok diyorsun.
Tamam. Bunu aldım. Gerisi kolay arkadaşlar.
Öyle mi?
Hayır hayır. Hayır bekle. Hayır bekle. Hayır. Ya gidiyorum. Gidiyorum bir şey demeden. Arkadaşlar aldım. Bakamadım ama. Vuruyor şu an. Yani. Öyle söyleyeyim. Gel buraya. Koruyacağım. Gel buraya, gel buraya, gel buraya. Tam sıyırdım. Hayır. Yok abi.
Yok. Yok, Necati de açmıyor telefonu baba. Ya baba, emniyetten bir haber var mı?
Karışma şimdi emniyeti. Açıkla bir yer.
Hop bir dakika. Gel bakayım.
Kimse duymayacak,
Gel bakayım gel. Ben Godzilla basım. Hayır hayır hayır. Bekle abi.
Konuşsa asıl o zaman rezil olur ha.
Bir tek Lili kaldı elimde ya. Dikkat etmem lazım.
Ayağa kaldırmadan sen
Lili kaldı.
Ne yapayım Kadir'e mi gideyim?
74.000 tane var.
o verdiğimiz işi yapsaydı şimdi aklı elimizde.
Bakın. Olan bir ulti kassam zaten var ya.
O avukat için emniyete hiç karıştırma diyorsun. Kadir de yok zaten. Kendin hallet diyorsun ha. Ben hallederim.
Evet hadi.
Ama sen bilmiyorsun.
Allah'ım son saniye öldüm ya.
Bak yemin ediyorum sana ailesini sattığına bin pişman olacak. Tamam mı?
Bir dakika ben şu takımı değiştirip geliyorum.
Ecel. Azad'ı sağ salim buraya getireceksin.
Görüş. Şunları da alalım. Ücretsizlerimiz varmış. Bu da bizim.
Anladın mı?
Hoppa bunu alalım. Direkt aldım bunu. Ve başlayalım. Paşa Leon geldi. Ranger Brock mavi geldi falan filan. Ama hayır. Bu kadar da bekle abi takıldım ama. Harbi ya. Yazıklar olsun oyun, bir şey demiyorum. Tamam. Godzilla Bazro'nu aldık.
Babacığım merak etme, kurtaracağız seni, tamam mı? Korkma. Korkma, ben buradayım.
Ben yapmadım ben. Ben yapmadım.
Ne olur öyle olur.
Ya artık son umudum
Tamam.
şey.
Tamam merak etme, ben kanıtlayacağım babamın suçsuzluğunu, ne olur.
Hayır ya.
Tamam halledeceğim bir tane.
Arkadaşlar çok sıkıştırıyorlar beni. Bakar mısınız? Ya gider misin başımdan?
Bekle anneciğim, ben geliyorum.
Gitme başımdan. Ya abi neden böyle ya?
Ne yaptılar Uğur amca?
Bizim lokantanın motoruyla uyuştu gitmişmiş.
Bir dakika ben şu an Amber alacağım.
Nasıl yani?
Motorla babanın üstüne.
Görmüyorum.
İşte o üstündeyken vurmuşlar. Bizim bir tane kurye var diye Necati diye falan bulmuşlar, yok.
<laughs>
Hay Allah ya. Çok geçmiş olsun. Yani bir yanlış anlaşılma olmuş demek ki.
Kadere bak, sen babamı kurtarıyorsun ama anneminkini hapse yolluyorum.
Hayır hayır canım, öyle bir şey yok. Sen şu an savcılık görevini yapıyorsun. Yani elinden bir şey gelmiyor ama ben üstleneceğim avukatlığını Uğur amca.
Hayır yok canım. Ben başka avukatla hallederim.
Alev.
Hoppa işte bu kadar.
Lütfen. Böyle bir şey yok. Ayrıldığımızdan beri bana mesafelisin, kızgınsın ya da bağırıp çağırmak istiyorsun. Ama lütfen izin ver, Uğur amcayı kurtaralım. Ondan sonra ne yapacaksan yaparsın.
Abi nasıl beni alabilirsin?
Olsun. Sana bir problem yok.
Ya bakar mısın ya?
Bu işte birlikteyiz. Tamam.
Abi gelme, mümkünse gelme.
Ya Poco Allah'ım delireceğim, vallahi delireceğim. Ya düşük kupalarda oynuyorum bir de ya.
Benim bir işim var. Sonra konuşuruz. Tamam mı? Tamam.
Poco'nun kralı olmuş artık bu. Bir tek Gale kaldı.
Tamam Necdet abi.
Ha, misafirimizi getirdik, yerleştirdik. Her şey yolunda.
İyi güzel. Var mı bir isteği bir şeyi sorsana bir.
Tamam.
Dur burada sorayım kendine, dur.
Bir dakika.
Bak telefonda Umut var, soruyor. İyi mi diyor, eksiği var mı diyor.
Abi yok ya, vallahi yok. Bir saniye, bir saniye ben bunları bir değiştiriyorum.
Yok diyor, yok şey Ya neye ihtiyacı olacak Umut'un Allah'ını seversen. Suyunu verdik, yemini verdik, etini verdik. Daha ne yapayım ya ben buna?
Tamam.
Evde ben kendim verdim.
Yani bir de ben düşük kupalarda oynuyorum.
Öyle verme bu
Niye böyle oluyor arkadaşlar? Bir yazın yorumlara.
hiçbir şey götüremeyiz.
Lütfen.
O yüzden iyi davranmak lazım.
Tamam tamam Umut'um. Sen dikkatli ol gelirken, tamam mı?
Tamam tamam geliyorum ben de şimdi.
Ya bunlar beni yener ki. Bir de bakar mısın? Uf.
Vay.
<laughs> Arkadaşlar sıyrıldım.
Tatil yazmış. Komiser. İyi gördüm seni.
Sürgün için ne zamandan beri tatil deniyor Fecir Bey? Ben çalışmayınca paslanıyorum.
Tamam.
Vallahi babam bazen öyle hatalar yapıyor. Hızlı karar veriyor. Ama durup sakinleşince doğru kararı veriyor tekrar. Biz öyle bir hata etmişiz, onu düzelteceğiz.
Aa, bot mu?
Hemen şanslarına yani.
Arkadaşlar botu öldürdüm.
Şans derken? Benim bir kuzenim var Azat.
Şu anda başlıyoruz.
Hı. Umut onunla beraber iş tutmuş. Yeniden yargılama süreci başlamış
Şu anda bakın bu yumurtayı sizler için açıyorum.
Yeniden yargılama mı?
Aa, mutasyon geldi. Bakalım kime?
Gözaltına ne işim var?
Suya geldi. Güzel. Güzel bir mutasyon.
Bak hiç indirip kalmanın alemi yok Cevher kardeş.
Bir dakika.
Bu olayın içinde sen de vardın. Hatta mahkemede herkesin önünde Harun Yakar senin suçluluğunu, yanlış uygulamalarını kanıtladı.
Şöyle şunu birazcık hatta yükseltelim. Sonumuzu. Güzel oynayalım.
Seni kim kurtardı? Biz.
Birazcık.
Yani Azat'ın bulması senin de işine gelir ha.
Başlıyoruz. Bu arada arkadaşlar bakın. O karşıda müzik var.
Yardım ederim. Yardım ederim ama rozetimle mesleğimi geri isterim.
Arkadaşlar kodda aldım. Şu an.
Rozetli silah işini biz halledeceğiz Cevher. Sen onları kafana takma. Ama vaktin dar ha. Git arkadaşlarınla, eski meslektaşlarınla bu konuyu bir konuş. Kameralarımı izlersiniz, telefonlarımı takip edersiniz.
Tamam.
Ne yapıyorsan yap, bana Azat'ı getir ha.
Şurayı ben mi kıracağım?
Ben de yılanın başına gideceğim. Bak cehennemi bile sıktıysa bulacağım ha.
Hayır ya, bakar mısınız?
Aldım. Colt vs. Gerçek Colt Pro'su gibi oynayacağım şu an. Gel buraya. Gel buraya. Tamam, birazcık bayağı vurdum. Ya bir atımlık canı kaldı. Aksesuar olmadığından
Bünyamin Bey.
sıkışıyor ve öldü. Güzel.
Sen bütün hayatını oturarak kazandın değil mi?
Şimdi Bünyamin Bey, cezaevine hazır.
Bana maval oldu.
Güzel. Bu abi.
Sen nereden geldiğini unutan cinsten misin?
Göremedim sizi.
Bünyamin Bey, ben her zaman geldiğim yeri de gideceğim yeri de bilirim.
Bekleyin arkadaşlar. Ödülleri toplayalım.
Hadi lan bir bildiğin yok. Ben senin nereden geldiğini bir anlatayım.
Burada bir star hediyesi daha var.
Ha? Serçe çatalı malına çöken, ha?
Tamam.
Otoparklarda haraç toplayan, öyle mekanların önde gelen bir adamdım benden önce.
Süperler. El kutu şey vardı şu an.
Ben olmak istiyorum.
Arkadaşlar bugünlük benden bu kadar olsun.
Ben seni adam ettim.
Bünyamin Bey, bu biraz fazla olmuyor mu?
Görüşmek üzere. Takipte kalın, güvende kalın. Sizleri seviyorum.
Fazlası yok.